Cik cik döndü. Yeni video getirdim size. Hemen koşun ekrana. <laughs> Çok komik. Bombastik hatta. <laughs> Gel hadi gel gel. Şimdi abone olma zamanı. Abone ol abone. Sizi seviyorum. Oh be. Muzlu sütümü içtim. Çok harikaymış tadı.
Hep kendin içiyorsun. Bize vermiyorsun. Öğretmene söyleyeceğim seni.
Hadi sana da vereyim ya. Al, al sen iç bari.
E olmaz. Koyana var bulaştırırsın bir de. Tükürüklü tükürüklü bana süt veriyor.
Aa, niye böyle yapıyorlar ki ya? Ya bu çocuklar niye bana zorbalık yapıyor ya? Of, neyse oturayım şuraya. Ya bir şey diyeceğim.
Biliyor musun?
Arkadaşlar benim bir tane maymuşum vardı. Ben o maymuşu uzun zamandır bulamıyorum. Bu kreşten birisi mi çaldı acaba onu?
Ya benim de gergedanım vardı. Nerede o gergedanım? Mavi renkteydi.
<gasps> Maymuşum.
E,
Ah, maymuş.
Ağla ben yaydım ben. Hihihaha.
Ay, inanmıyorum. Hırsız mısın ya? Versene o benim.
Oğuz bak bende ne var?
Oğlum versene kızı.
Aa,
Lan oğlum versene oyuncağımı.
Vermem ki.
ya bu oyuncak çalıyor duymadan ya.
Ağzı Oğlum bak ağzına vuruyorum ha. Ver oyuncağımı benim. Ayıp ediyorsun kanka.
versene lütfen, belki o benim tek oyuncağım.
Vermem ki bu yan ayı.
Ya of ya, ben çok gıcık oluyorum size ya.
Oğlum,
Bütün her şeyimi alıyorsunuz. Gerçekten sizin gibi arkadaş olmaz olsun. Hem olsun hem benim eşyalarımı alıyorsunuz. Değil mi Oğuzcuğum?
evet.
Sen orada çıkma dışarı, tamam mı Kübra? Bak orada bir tane var, biraz durgun arkadaş var.
Ya
Onunla öyle takıl. Çıkma burada, kalabalık oyma.
Olur. Ay niye böyle zorbasınız ya? Sizi var ya öğretmene söyleyeceğim en son. Öğretmenim, öğretmenim. Oğuz ve bana zorbalık yapıyor bu gıcık arkadaşlarımız hep.
evet öğretmenim bizim ağzımıza vurmaya çalışıyorlar. Ayıp değil mi böyle yapıyor olmayı öğretmenim?
Öğretmen kesinlikle iftira. Biz hiçbir şey yapmadık. Pratikle çok iyi çocuklarız biz.
Ay yavrularım yeter artık.
Oturuyoruz sadece.
Ay gidin bir başımdan ya. Allah'ım şuradan kendime bir tane aday bulmaya çalışıyorum. Anlayın işte gidin başımdan.
Hı? Ay, tamam öğretmenim. Of. Of. Öğretmen bile bana yardımcı olmuyor ya. Gerçekten çok gıcık oldum var ya. Bu Berke ve Pratiğe gerçekten iyi bir ders vermemiz gerek Oğuz.
Kübra ne yapmayı düşünüyorsun?
Ne yapacağım biliyor musun? Onlar bizim oyuncağımızı çaldıysa biz de onunkini çalalım. Baksana Berke nasıl gülüyor, pişmiş kelle gibi. Gel gel. Ben yapacağımı biliyorum sana Berke Bey.
Hiçbir şey yapamazsın sen.
Neredeyim? Hı. İşte bak burada senin sütün var. Bunu bir güzel...
Ben de Pratik'inkini içerim.
Hepsini içeyim. Oh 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 oh.
Hayır.
Oh iç iç iç.
Şimdi mi içine?
Ya benim
Öğretmenim.
<laughs>
sütümü içtiniz. Sütüm nerede?
<laughs>
Oh bende bende bak.
Yani nasıl pis arkadaşsın?
Oh ne kadar da güzelmiş.
Durmadan sütümü içip gidiyorsun.
Ne güzelmiş tadı, gazlı gazlı oldu karnım Kübra.
Oh, Berke ile Pratik'in oyuncağı da ne güzelmiş.
Ha, tabii gaydı gaydı.
Şunları bozayım bir güzel. Oh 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 oh.
Ya yemeyin ya.
<laughs>
Anne. Annem yok daha doğrusu.
<chuckles>
<laughs>
Pratik gördün mü? Böyle yaparlar işte. Siz bize zorbalık yaparsanız biz de ikimiz sizi gününüzü gösteririz değil mi Oğuzcuğum?
Aynen Kübra.
Ben sana göstereceğim. Sen bir uyu da. Uyuduktan sonra görürsün.
He. He he, hiçbir şey yapamazsın. Oğuz.
Yavrularım haydi masal zamanı.
Tamam öğretmenim. Oley be, masal zamanı en sevdiğim saatlerdir. Acaba bugün öğretmen bize ne anlatacak? Belki kırmızı başlıklı kızı anlatmıştır. Ya da belki ne bileyim. Ha, öğretmenim geldiniz mi?
Yavrularım şimdi kızlar pembe olana, oğlanlar da mavi olana geçsin bakayım. Evet yavrularım.
Ben burada tek kaldım ama.
Ay tamam. Oğuz sen de geç bakayım kız arkadaşının yanına. Heh.
Yuppi! Oğuz, sen benim en sevdiğim best friendimsin biliyor musun? İyi ki varsın. Yoksa bu gıcıklarla çekilmezdi bu kıyış.
Evet Kübra teşekkür ediyorum. Çok canımsın sen de benim.
<laughs>
Yavrum, Pratik sen orada çok üzüldün oğlum. Sen de geç onların tarafına.
Öğretmenim o gelmesin.
Teşekkür ederim.
Öğretmenim gelmesin, o pırt yapıyor buraya.
Ben geleceğim ya. Niye gelmiyorum ya? Geleyim ya.
Ay yeter yavrularım, başlıyorum. Yavaştan hikayeyi anlatmaya herkes hazır mı?
Evet. Ay, hoş. Beraber el ele tutuşup uyuyalım. Hem biz büyüyünce evlenelim, tamam mı? Bunlar da kıskansınlar bizi.
Olur Kübra, ben de seni çok seviyorum zaten.
<laughs> Yaşasın.
<chuckles> Yaşasın.
Hadi uyuyalım öğretmenim.
Ha?
Uykum geldi benim.
Yavrularım başlıyorum. Meraklı fareyi okuyacağım sizlere. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Develer varken.
Ya Oğuz, çabuk ol, çabuk ol. Okula geç kaldık vallahi. Liseden bile okuldan atılırsak çok kötü olur.
Ya Kübra ben okulda kitabımı kaybettim okulda, bir de evde de bir şey, ödevimi unutmuşum.
Aa, hiç merak etme, bende fazladan kitap vardı. Seninle paylaşabilirim ayrıca. Ben ödevimi yaptım, sana da gösteririm. Sen de yapmış sayılırsın.
Aa, süpersin Kübra ya. Hadi hadi çabuk olalım, geç kaldık.
Tamam, hadi gidelim. <laughs> Ha, şöyle kaykayımızı da şuraya bırakalım. Heh. Ay.
Hoş geldiniz çocuklar.
Oo, kimleri görüyoruz?
Ya
Ay siz de mi buradasınız ya?
Verin lan harçlığınızı. He?
Ay Oğuz, ne yapacağız? Veremeyiz harçlığımızı ya. Niye verelim size harçlığımızı?
Ya önümüzden çekilseniz oğlum. Boyunuz evet biraz uzun ama bizim de yüreğimiz var. Kübra'nın önünden çekilin, tamam mı?
Çarparım ağzına. Sus
Aa,
Aa!
ya.
aa.
Oh!
Ne yaptın? Hayır. Oğuz iyi misin?
Ay.
Oğuz kalk. Ne yapıyorsun? Zıplama üstünde. Of Oğuz iyi misin? Aa!
Zıpla.
Bir şey olmaz Kübra, bir şey olmaz buna.
Öğretmeni çağırayım da görün siz.
Biz buna çok patakladık öyle.
Siz şimdi görürsünüz, öğretmeni çağıracağım ben, göreceksiniz.
Kaç kaç, öğretmeni çağırıyor.
Öğretmenim, öğretmenim. Öğretmenim yardım edin lütfen. Arkadaşıma zorbalık yaptılar, yere attılar onu. Lütfen kurtarın.
Nasıl ya? Yavrum bir çık bakayım. Ne oluyor lan orada?
Öğretmenim. Ah, Oğuz iyi misin?
Oh kızım, kızım. Çabuk hastaneyi falan arayın, bir şey yapın. Bu çocuğa bir şey olmuş. İlk yardım yapmayı bilen var mı? Çekilin bakayım.
Ah, ay.
Allah.
Aa, çocuğa ne olmuş acaba?
Ah, ah, çabuk.
Ha, kim yaptı?
Oğlum.
Geçmiş
Oo!
olsun.
Öğretmenim.
O.
Bunlar yaptı. Kameradan bakabilirsiniz inanmıyorsanız. Şurada bir yerde kamera olacak.
Oyun sus sus. Seni döverim sus.
Yalancı. Biz bir şey yapmadık, şimdi
Sus.
Aa, hıyarlar sizi hıyarlar.
görüyoruz.
Öğretmenim bunlar yaptı. Geçin lan disipline.
Ne?
Çabuk lan disipline geçin.
Ne disiplini? Allah.
Yürüyün lan.
Bir şey yapmadık öğretmenim.
Lan. Yürü yürü yürü. Sopayla dövdürtüyorlar kendileri. Kaç yaşında adamlar ya. Geç lan müdür odasına.
Oğuz.
Yavrum.
Efendim. Ha.
Yavrum siz de dilekçe dolduracaksınız birazdan. Haberiniz olsun, orada durmayın.
Tamam tamam öğretmenim. Oğuz iyi misin?
Ay Kübra, biraz ağrım var ama kötü sayılmam. Sen nasılsın?
Çok korktum sana öyle zarar verip zorbalık yapınca. Niye benim önüme geçtin ki? Sana vurdular. Çok üzüldüm.
Sana vurmalarından daha iyidir ya. Bir şey olmaz. Hem geçer yani, ne olacak ki?
Umarım iyileşirsin. Hiç merak etme, o zorbalar gününü görecek. Hiç üzülme sen. Hadi gidelim öğretmene gerçeği söyleyelim de onlar da okuldan atılsın ve bir daha kimseye zorbalık yapamasınlar.
Olur, hadi gidelim. Ha, demek olay öyleydi ha. Dur onlar gelsin konuşuruz.
Evet.
Lan.
Öğretmenim, öğretmenim ben her şeyi zaten anlattım size ve kameradan da bakabilirsiniz.
Lan.
Onlar bize zorbalık yaptılar ve hep böyle yapıyorlar. Lütfen onlara güzel bir ceza verin ve kimseye böyle yapamasınlar bir daha.
Yavrum ben şimdi bu arkadaşlarımla konuştum. Bak Pratik'in ailesiyle ilgili sıkıntıları varmış. Aslında sizle arkadaş olmak istiyorlarmış. Ama olamıyorlarmış. Aradığını almıyormuşsunuz siz yavrum. Öyle dedi bu çocuklar.
Ama öğretmenim, Oğuz'un üstünde zıpladılar resmen. Onlar çok büyük bir zorba. Lütfen ceza verin. Onlara hak ettiği cezayı vermelisiniz lütfen.
Oh! Bilmiyor musun yavrum, ben böyle öğrencilerimi disipline falan vermem normalde. Beni kızdırma. Allah Allah. Çocuklar siz çıkabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. Kübra kalsın.
Teşekkürler öğretmenim.
Hı? Ama şimdi efendim öğretmenim.
Yavrum. Yavrum okulumda sorun istemiyorum. Kavga etmeyin.
Tamam öğretmenim ama onlar çok zorbalar.
Tamam öylelerdir de. Şimdi onlara da yazık bak, ailesi falan sıkıntılıymış. Anladın mı yavrum?
Ya öğretmenim, siz bir kameradan izleseniz, neler yaptığını görseniz gerçekten onları okuldan kovarsınız, eminim ben.
Bak. Yavrum pratik bana söyledi, hiçbir şey yapmamış. Güya arkadaşı kendi kayıp düşmüş. İzliyorum bakayım ne olmuş.
İzleyin lütfen, izleyin, gerçeği kendiniz görün.
Oh. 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 Oh.
Gördünüz mü öğretmenim, onlar zorba lütfen.
Lan pratik okuldan attım lan seni.
Öğretmenim yapmayın lütfen.
Gidin lan bu okuldan. Bildiğiniz adamı öldüresiye dövmüşsünüz lan.
Atmayın bizi.
Sen de git lan Berke.
Ya öğretmenim ya ne yaptın sanki?
Kübra affet bizi. Kübra bir daha olmaz.
Bir alt tarafı bir dişi kırıldı.
Hadi hadi başka kapıya hadi. Sizden adam olmayacak, hadi yürüyün.
Ay.
Ulan ben sana soracağım.
Okuldan atıldık.
Ha, ben sana soracağım.
Hiçbir şey yapamazsın be gıcık.
Bak hala konuşuyor.
Öğretmenim gerçeği eninde sonunda anladınız. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yavrum özür dilerim tekrardan ha. Siz de güzelce okulunuzu okumaya devam edin. Bakın böyle serserilerle işiniz olmasın.
Tabii ki öğretmenim, biz zaten çok çalışkan akıllı çocuklarız biliyorsunuz. Yani yakında üniversiteyi kazanacağız ve çok başarılı olacağız. Neyse öğretmenim, hoşça kalın. Şimdi biz derse gidelim en iyisi Oğuz'la.
Tamam yavrum, dikkat edin kendinize, seviliyorsunuz.
Oğuz hadi eve gidelim ya. Bugün kötü bir gün oldu gerçekten.
Aynen Kübra, sinemaya gidelim mi?
Sinemaya mı? Olur, çok güzel olur. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Aa, Oğuz, hava çok sıcak değil mi bugün ya?
Ya Kübra, sana bahsettiğim bir tane dondurmacı vardı ya, bak hemen şu köşede kalıyor. Gidelim oradan alalım ister misin? Hem havada sıcak diye iyi gelir.
Ya çok güzel olur gerçekten. Hadi gidip alalım ya. Hadi hadi.
Hadi gel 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 gel, çabuk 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 çabuk. Tamam. O zaman arkada kalan dondurmayı ısmarlasın. Yani ben.
Ama olmaz ki, sen ısmarlama. Hep sen ısmarlıyorsun, ben ısmarlarım.
Olmaz olmaz öyle şey ya. Gel lütfen.
İyi peki, hadi gidelim.
Ah, merhabalar, kolay gelsin. Dondurma almak istiyorduk biz. Oğuz.
Galiba dili yok Kübra bunun. <clears throat> Çok pardon. Alo. Ay pardon dağılmışım da biraz.
Ha, hiç önemli değil hanımefendi. Biz dondurma alacaktık. Hava çok sıcak çünkü.
Ay tamam veririm, bir dakika bekleyin şurada sevgilime yazıyorum ya. Of.
<laughs> Oğuz ya, bu kadın bizim kreşteki öğretmenimize çok benzemiyor mu?
Evet Kübra, ben de onu fark ettim. İnşallah o değildir ya.
Yok değildir canım, o çok yaşlanmıştır artık, yıllar geçti baksana. Biz bile kocaman olduk.
Ay. Ay neli dondurma istiyorsanız oradan alın, içim şişti, sıcağa bak ya.
Tamam.
Dondurmalar da bal bal.
Ben bundan alayım en iyisi. Bu çok lezzetli. Çok güzel, çok.
Ben de naneli alayım da ağzım şenlensin Kübra.
<laughs> Afiyet olsun Oğuzcum. Hadi ben ödemeyi yapayım da gidelim.
Yok yok ben yaparım lütfen. Lütfen lütfen.
Hadi tamam mı? İttirme. Ay tamam, sen hadi öde bu kez de.
Ne kadar borcumuz? Ay 9,5 99 lira, 9,5 99. Yani ikisi 18, 19. Sen 22,5 bıraksan yeter. Bende $3 var. $3 diye biliyordum dondurmayı ama. Ay tamam be, fakir misin nesin? Tamam şuraya bırak hadi.
Teşekkür ederiz Oğuz. Ya paran yokmuş zaten, ben alsaydım keşke.
<chuckles> Yok yok çaktırma sen gel.
Neyse.
Ben sonra anlatacağım sana.
Tamam neyse. Aa, sizin burada ne
Merhaba.
Lan nereye gidiyorsunuz bakayım?
işiniz var?
Buradalar bunlara bak.
Çekilin be. Aman. Gel Oğuz, boş ver.
Nereye gidiyorsun?
Ya sana ne?
Bak size var ya şekil yaparız ha.
Arkadaşlar daha önce
Durun durun dur dur dur. Durun durun bir selfie çekeceğim. Durun.
Ne
Gelin bakayım.
Tamam çek.
selfie'si ya?
Gülümseyin. Peynir deyin. Çıkırt çektim.
Peynir, ne oldu?
Bu son selfie olabilir.
Son kez selfie olsun.
Ya of.
Bak bak bak.
Oğuz bir şey diyeceğim. Bu zorbalar bizi liseden, hatta kreşten beri hiç yakamızı bırakmıyor. Hadi gidelim ya, boş ver.
Kübra bir dakika bir dakika ya yeter. Bugün yeter artık. Oğlum yetmedi mi lan yıllardır bizle uğraşıyorsunuz ha?
Dur. Ne oldu?
Gidin lan buradan.
Yetmedi.
Siz bu yeryüzünden gidene kadar uğraşacağız.
Kızdırmayın beni, sıkarım ha.
Bak bak elimdekine bak.
Aa, şey almış lan, silah almış.
Kanka.
Gidelim lan, gel gel. Göstereceğim bunlara, gel.
Yürüyün lan. Yürüyün lan.
Gel.
<laughs> Korkaklar.
<chuckles>
Oğuz, o elindeki gerçek mi? Çok korkunç.
Hayır boncuklu tabanca çaktırma.
Ha.
<laughs>
<laughs> İyiymiş bari, işe yaradı. O zorbaları bizden uzaklaştırdı en azından. Sürekli bize zorbalık yapardılar ya.
A!
Şimdi de hala devam ediyorlar.
Gelin lan bakalım.
Kübra sahile gidelim ya. Çok...
Gelin.
Hadi gidelim.
Lan.
Aa!
A!
Aa! Aa! Yardım edin. Ölüyorum. Zorbalar, niye bize böyle yaptınız?
Lan öldüler mi bunlar?
Güle güle canlarım. Durun durun durun. Daha selfie'm bitmemişti.
Çek
Çıkır.
Ne oluyor lan orada?
oğlum çek.
Ne oluyor lan orada?
Çek. Hadi kaçalım kanka, gel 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 gidelim kaçalım polisler gelmeden.
Tutuklusun, dur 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 dur. Tutuklusun, Allah belanızı versin lan. Nereye gidiyoruz? Allah, insanlar ölecek. Çabuk kardeş yardım et de şuna bir kalp masajı yapalım, bir şey yapalım ya. Bunlara bir şey olacaklar. İnşallah yaşarlar.